Bu ne lan? Belediyeden mail gelmiş. Ne yazıyor lan orada?
Sevgili MT Bey, okula tekrardan başlamanızı tercih ederiz.
Neymiş lan o?
Aksi takdirde okula gitmezseniz hapise götüreceksiniz.
Lan ay ben böyle yalanın tanesini avradım. Yok lan, sonda bir şey yazıyor. Ne? Aylık 1000 TL mi verecekmiş? Ekmek kırın lan ekmek!
Ne bağırıyorsun lan salak?
Ne oldu? Efendim. Beyler okula yeniden başlıyoruz. Eğer ki aylık gidersek 1000 TL alıyoruz. Ne? Hadi hadi gidip başlayalım oğlum olacak. Ne bekliyoruz? Oğlum nereye gidiyoruz? Daha çantamız yok, kalemimiz yok. Nereye gidiyoruz?
Hiç mi beynini kullanmıyorsun lan sen?
Oğlum ne yapacağız o zaman?
Çanta almayacağız. Bu kadar basit.
Oğlum onu bunu bırakın da bizim öbürkü nerede?
He, onlar markete gitmiş ya.
E hadi o zaman gidelim artık.
Hadi gidelim.
Gidelim o zaman.
Evet çocuklar, bugün okulumuza yeni gelen öğrencileri tanıtacağız.
Sırf para için geldim buraya.
Ne dip dip bakıyorsunuz lan, alkışlasanıza. Bundan sonra yeni kantinciniz benim. O benim sınıfıma gelin ve kantincinin daha ucuzunu görün.
Ne bakıyorsunuz lan dip dip? Ben bir şey söylemeyeceğim.
Evet çocuklar, dersimiz matematik.
Oba, gelsin bakalım zeka soruları.
Gafur sana soruyorum.
Söyleyin hocam.
Eğer ki Adana ile Ankara'nın metresi 1900 ise Güneş ve dünyanın arasındaki farklar metre hangisidir?
Oha anasının ama abarttınız hocam.
Hiç doğru konuş öğretmeninle. Evet, şimdi bakalım teneffüsümüzün şarkısını söylemek isteyen parmak kaldırsın. MT seni seçtim.
Yes! Hocam kaldı oluyoruz mu?
Alıyoruz alıyoruz yavrum da bir mikrofon falan alsaydın.
Yok hocam, ben hile açmam. 0 kilometre yeni araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çık, sol çık, bir şıkı oturup ben arabanın anasını satarım. Aman her yere tozumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar söyleyin yavrum. Bir ikinci vay anam. Ben belalıyım ey vay anam. Gözleri toz pembe, direksiyonu çeviriyorum. Bir sağ bir sol. Vın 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 vay anam. Tekeri fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir gele geliyor. Vın!
Tamam yavrum. Siz hepiniz artık evlerinize dönebilirsiniz. Okula ilk gün olduğu için sizi erken bırakacağız.
Hocam hani bir şeyi unutmuyor musunuz, hani money money.
He, onu biz size göndermiştik.
Tamam hocam, hadi görüşürüz. Bakayım gelmiş mi? Ha, vallahi gelmiş, zengin olduk lan. Oğlum benden yeni geldim eve, siz ne yaptınız? Anlatacağım hacı, anlatacağım.
<clears throat> Kısaca okula yeniden başladık. Her ay 1000 TL verilecek. Bence bu bizim için iyi. Artık evin kirasını 2 ayda ödeyebileceğiz. Tabii izin verirse ev.
Tamam be, ben gidiyorum.
İyi hadi ben de gideyim.
Ben de gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.
Ben zaten gidiyorum, hadi görüşürüz. Söyleme bile gerek yok ya. Peki hadi sen de gel. Tamamdır hacı, atarız bile. Haydi bakalım geçelim bilgisayara. Bu ne lan? Birisi bir şey göndermiş bana. Bu kim? Aman boş ver, aşk gitsin, en fazla ne olabilir ki?
Tamam hacı, bekle bir MT'ye gönderdiğim mesajı görsün.
Ne gönderdin ki?
O kendisi biliyor.
Tamam ben MT'nin yanına gideyim. Benim bilgisayarım orada, siz de hadi gidin.
Tamam hadi ben de gideyim.